Evet arkadaşlar, Ayzek Pet Shop'ta Reeflowers destekli bitkili akvaryumumuz. Bitkilerin sağlık durumları, gelişimleri gayet başarılı.
Her ne kadar yeni bir tank da olsa.
Yeni bir tank olmasına rağmen. O zaman fazla uzatmadan Ahmet Bey, sizden e, kullanmış olduğumuz sıvı gübrelerle ilgili e, bilgiler ve kurulumu ne zaman yapmıştık, ne kadar zamanlık bir akvaryuma bakıyoruz şu anda.
Tabii verelim. E, akvaryumumuzu yirmi altı Mart tarihinde kurduk. yirmi altı Mart iki bin yirmide kurduk. E, akvaryumumuz daha taze bir akvaryum. Ona rağmen şu ana kadar bu aşağı yukarı beşinci trimmingimiz. Yani beşinci budamamıza geçtik. E, komple bitkilerde beşinci budamamızı yaptık. Bitkilerde çok hızlı bir gelişim var. Bunu biraz yavaşlatmamız gerekiyor. Reeflowers'ın üzerinde yazan dozlar evet hakikaten çalışıyor. Yalnız bu e, bizim de Reeflowers'a olan biraz e, acemiliğimiz diyelim. Çünkü high tech ilk defa bu kadar hızlı bir akvaryum kurduk. Low tech de bayağı başarılı. Daha önce kurduğumuz high tech akvaryumlarda da başarı aldık ama bu bayağı profesyonel bir akvaryum kurulumu oldu. O yüzden e, dozajlamaları tam uyguladığımız zaman hakikaten yüksek performans veriyor malzeme. Ürünler hakikaten çalışıyor. E, burada akvaryumumuzun tabanında kullandığımız gene aynı şekilde bir milim Black Island kullandık. Ürün hakikaten güzel ve kök yayılımına çok hızlı izin veriyor. Optimum bir seviyede sudaki ağırlığı var. Akvaryumumuzu kurarken ilk başlangıçta Effective Connection'la başladık. Sudaki ağır metalleri çökertmek için. Bu bitkilerin de aynı zamanda ağır metallerle yani ee, makro elementlerle hızlı bir şekilde beslenmesini sağlıyor. Onun dışında kullandığımız kombine ürünümüz var burada. Onların içerisinde likit karbonumuz var, nitratımız var, fosfatımız var, potasyumumuz var, demir gübremiz var, trace elementimiz var, all elementimiz var. Bunlar önemli ürünler. Aynı zamanda bizim kurtarıcımız bakteri feeder'ımız var. Bakteri feeder çok hızlı bir şekilde bakteri üretiyor. Bu ürettiği bakteriler, yararlı bakteriler de ee, akvaryumdaki nitrat ve nitrifikasyon bakterilerini çok hızlı çözüyor. Hızlı çözülen mineraller e, ve trace elementler bitkiler tarafından hızlı bir şekilde emilebiliyor.
Peki,
Akvaryumumuzun kurulumu ve ilerleyişi bu şekilde yapılıyor.
peki Mert Bey, ayın yirmi altısında kurduk diyorsunuz. Bitki yükü nasıldı?
Bitki yükümüz zayıftı. Yani çok yüklü bitkiyle girmedik. Ee, biraz da bu bize test için kurduğumuz bir akvaryum. Ee, burada bayağı başarılı aldık. Yani şu anda trimmingler olsun, bitkilerin gelişimleri olsun, yayılması olsun. Hakikaten ürünlerimiz güzel. Reeflowers'a bu konuda canı gönülden destek veriyoruz. Yerli ürünümüz çünkü. Yerli ürünümüz olduğu için yükselmesini biz de istiyoruz. Gördüğümüz e, gelişimleri, avantajlarını ve dezavantajlarını firmayla mutlaka bilgilendiriyoruz. Bu konuda Musa abi çok yardımcı oluyor sağ olsun. Ee, bizim bölge sorumlumuz bu konuda hakikaten bize inanılmaz bir şekilde destek veriyor. Aynı şekilde deniz akvaryumumuz da var kurulu olarak. Ee, deniz akvaryumumuzu da paylaşmak isteriz o konuda. Ee, onun da hemen bir ayarlamasını yapalım. Onu da gösterelim. Gene Reeflowers'ın ürünleriyle tamamen kurulmuş bir akvaryum. Bitkili akvaryumumuz da aynı şekilde Reeflowers'ın ürünleriyle kurulmuş bir akvaryum. Biz ürünümüzle bu ürüne geçene kadar, Reeflowers'a geçene kadar pek çok markayı denedik. Ama hakikaten Reeflowers bu konuda inanılmaz şekilde başarılı bir ürün. Tüm kullanıcılara ve bizim gibi pet shopçu arkadaşlara tavsiye ederim. Işığını daha yeni açtık akvaryumumuzun. Ee, o yüzden mercanlarımız kapalı. Ama aşağı yukarı bir on dakika sonra camlarımız açılacaktır. Deniz akvaryumunda da özellikle Reef'in tuzunu kullanıyoruz. Normalde Reeflowers'ın Reef Salt ee, mercan ağırlıklıdır. Mercan ağırlıklı bir tuzu ve gelişimde hakikaten hiçbir şeye gerek duymadan dahi geliştirilebilecek bir ürün. Sadece tuz ve su değişimiyle akvaryumumuz çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani mercanlarımız hızlı bir şekilde çoğalıyor. Ee, normalde bunlar diğer markalarda katkı kullanmadan, ekstra katkılara ihtiyaç duymadan yapılamayacak unsurlar. Ama Reeflowers bu işi kesinlikle başarıyor. Ürünleri gerçekten çalışıyor. Ee, gerçekten başarılı ürünler. Yolları açık olsun. Canı gönülden destekliyoruz bu konuda.
Mert Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Kurulum tamamlandıktan sonra diğer tankın da bitmiş halini görmek istiyoruz. Onun için şu anda videoyu duraklatıyor ve sizi akvaryum kurulumu için lütfen e, standa alalım.
Teşekkür ederiz.